Merhaba. ŞoTiGame'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir bilgi aldım. Hani biliyorsunuz dün akşam canlı yayında yeni gelecek DC Collection, Müller ve Tsubasa ile ilgili analiz yapmıştık. Yani sohbet etmiştik, muhabbet etmiştik. Kimimiz ya bunlar nasıl gelecek ya, böyle iyi mi olur? Kimimiz ya bunlar çöp lan. Ulan Şoti de demişti ki kardeş ben bunları minimum 65 ile 70K arasında bir stat bekliyorum. Yani bunların şutu, keçi meci, ıvır zıvır filan. Ki şu an sızan bilgilere göre dediklerim doğru oldu. Şu an hemen hızlı bir şekilde sabah çekiyorum bu videoyu sizlere yetiştirmek için. Hemen analize geçelim. Yani ön analiz mi dersin Şipşak'ın dediği gibi ya da ön bakış mı, ön inceleme mi, ne derseniz deyin. Ama biz şu an bir onlara bakalım. Evet, WhatsApp'tan gelen bilgilere bakalım. Cemil Reis'ten geldi bu bilgiler şu an. Dün de bana yolladı. Dün zaten pasifler gelmişti ve pasifleri hep birlikte analiz etmiştik. Bu pasifler neydi mesela? During Collection işte long feed, top aldığı zaman ileri atmak. İşte agility type oyunculara 3 tane agility type oyuncu olunca 5 bond vermesi. İşte Alman takımların hidden vermesi, no Japan player killer olması, Master Catch. Ya burada milletin kafasını üzen şey şuydu. No Japan player killer lan nasıl gelir bu kaleciye? Yani Japonlar bunun içinden mi geçecek? Nasıl olacak bu iş? Yani neden böyle bir skill, neden böyle bir pasif veya ne bileyim neden böyle bir hidden eklediler bu karta? Ve ben dün akşam şöyle bir şey demiştim. Ya bak buraya fazla takılmayın. Şimdi adamlar No Japon Killer'ı, tamam mı, %5 getirirler, %7 getirirler. Hiçbir önemi kalmaz o stadın. Yani sadece bir aksesuar gibi durur. Ki ben öyle olacağını düşünüyorum. Yani bu adamlar şu an şey dönemi, yani en hit dönemi. Şu an para kazanacakları dönem. Yani ve Dream Collection Müller getiriyorlar. Ve bunu da çöp yapamazlar. Bu kaleci şu an inanılmaz bir kaleci olacağını söylemiştim. Nitekim de hemen statlarına geçelim. Cemil Reis'le birlikte. Şuradan yandan geçebiliyor muyum diye bakayım. Evet, şu Müller'in statları mı? Ay, evet. Hayır, bu Tsubasa'nın statları. Hemen Müller'in statlarına geçelim. Bunlar Müller'in statları arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi Müller'in statlarını ikiye ayırmışlar. Bir sol tarafta ham statlar var. Şunlar ki çok oynuyor. Ben bunu nasıl sabitleyeceğim? Dur, farklı bir görsel yapacağım sizler için. Biraz uğraşacağım ama olsun. Müller'in statları burada reis. Gördüğünüz gibi Müller reis burada bu şekilde. Zaten yanında pasifler gözüküyor. Pasifleri tam olarak belirlemişler şu an. Gördüğünüz gibi yine %100 topu ileri atma özelliği var. Master Catch'i var. Yani Master Catch topu elinden kaçırmamak gibi. Almanları ben %3 gibi bir şey bekliyordum. %1,5 gelmiş. Yani çok iyi mi? Yani normal yani olsun, bir pasif olsun da en azından biraz desteklesin gibi gelmişler. Gördüğünüz gibi %7 vs non-player Japon player gelmiş.
Stat non Japon player. Yani %7. Zaten onu o şekilde tahmin ediyorduk. O şekilde geldi. Stamina cost'u var. Ekstradan bir tane daha skill eklemişler. O da kalecinin %20 stamina'yı daha az harcayacağını söylüyor. Ve gördüğünüz gibi 3 tane agility type'a %5 ne derler onun adına? Hidden veriyor. Şimdi gelelim. Staminasını görüyorsunuz 1041 gibi birazcık toplamda 1261'e kadar çıkan bir stamina var. Gayet yeterli. Zaten kalecide stamina cost var. Yani staminası düşük olacak. Yani az harcayacak sistem. Mazotlu gibi, artık mazotlar da pahalı ama neyse, yapacak bir şey yok. Ve gördüğünüz gibi ben bunu 15.5K'lık bir hayvan gibi, yani inanılmaz bir saving geldi abi. 15. Yani ben şimdi Mori ile hesaplıyorum. Bizdeki Mori 14 küsüre yaklaşıyor. Fizik güçleri bu kadar yüksek değil. Fizikleri filan. Abi ama böyle bir şey yok. Böyle bir artış yok. Böyle bir şey yok ya. 15.5'luk bir catch. Eğer bu doğruysa ben minimum orada 65-70K falan dedim ama bunlar bu pasif, bu fizikle, bu catch'le bu adam 70'i de üstünden geçer yani, inanılmaz yani. Gerçekten bizi böyle hemen hemen bir sene taşıyacak bir kart geliyor gibi gözüküyor şu an, inanılmaz. Yani Super Dream Fest. Ya ben her zaman şunu söylerim. Bence DC Collection'lar Dream Fest'lerden daha etkili, daha iyi, daha kemik oluyor. Yani ben öyle düşünüyorum. O yüzden de oyunu şu an hükmedecek yani Dream Festivaller, ki onlar da büyük ihtimalle iyi gelecek. Belki Dream Festivaller bunları, bu kaleci killeyecek şekilde gelecek ama inanılmaz bir Dream Collection ve gerçekten beklenilen bir Dream Collection. Yani Müller ve Tsubasa'nın, Tsubasa belki ilk defa geliyor Dream Collection. Müller de ilk defa geliyor. Hatta Müller'in VC Müller'den sonra, yani ikinci yılın, oyunun ikinci yılından sonra 3 yıldır doğru düzgün bir Müller'i bile yok. Şu an bu Müller inanılmaz bir şekilde gelmiş. Muazzam. Muazzam ya. Ya fizik 13K, biz mesela 10K fiziklere falan aptal gibi bakıyorduk. Ulan diyorduk nedir bu ya? Ama bu tabi şeylerle de ilgili olabilir. Bu taraf Bonderili tarafı olabilir bunu. Zaten ben Bonderili tarafından bahsediyorum size. Yani şurada gördüğünüz gibi bunları hesaplarsanız bu sol tarafta normal hesaplaması var. Ne yapıyor işte 8 ile 2 10K, işte 11 12K, Ne derler bunun adına? Speed'i de hemen hemen 8K filan. Yani şunların üstünden 2K'ları düşürün. Yani Boundary'si statlar için. Büyük ihtimalle bunları Boundary'e göre yapmışlar. Yani 15 değil de 2800, abi manyak ya, 1800, 1200, yüzde buradan koyuyor. 1300 filan düşmemiz lazım. Fiziklerden 2400 filan eklemiş. Abi çok ilginç bir statlar olmuş ya. Ben şuradaki statları toplayarak bile yani 11.300 catch, 3 de buradan 14.5, 15'e yakın catch geliyor. Gerçekten muazzam ya. İnanılmaz statlar. Zor bir transfer dönemi bizi bekleyecek bu statlarla. Diğer bir çılgın karta gelelim. Diğer çılgın kart Kaptan Tsubasa. Bununla ilgili bir şey söylemiştik. Ya ben bunun statlarının o kadar iyi olacağını söyledim ki yani bunu bondlu takım iki bond eksik olmasına rağmen oynatabilecek. Debufflı takım debuff'ından biraz ödün vermiş olmasına rağmen oynatabilecek. Yani tam bir melez. Yani hibrit. Hibrit bir oyuncu geldi. Hibrit Tsubasa diyebiliriz buna yani. Hibrit ne demek? Yani biraz debuff takımdan da var. Biraz bondlu takımdan da var. İki takımın da karışımı. İki takımda da oynayabilecek kapasitede bir karışım, bir melez, bir hibrit Tsubasa'mız geldi. Hoş geldi hibrit Tsubasa. Evet, Japon All Stat 23 vermiş. Önemli değil. Zaten Change Maker Tsubasa'nın son gelen kartlarında en büyük özellik. Yani al abicim istediğin yere at topu ve bu bizim için mük olacak. Çünkü bizde zaten bir pasör eksiğimiz vardı. Ceza sahasına kaçırabileceğimiz Hino'muz var. Hyuga'mız var. Bu kart bize inanılmaz şekilde lazım olacak. Hatta çok da lazım olacak. Mega da lazım olacak. Her türlü de lazım olacak bir kart bize bu. Evet, Tenacity koymuşlar. Tenacity şu anlama geliyor. Bir enerjisi kalsa bile istediği skill'i kullanabiliyor. Ve fena değil. Fena değil. Ya the lower stamina. Staminası düştükçe %20 full body stat gibi oluyor yani. Statları artıyormuş ama bunun. Stamina, the higher stat boost. Statları artıyormuş. Yani ilk gelen yeşil Tsubasa gibi düşünebilirsiniz. Enerjisi bittikçe daha da çıldıracak. Enerjiyi kullandığınız zaman çok daha da tehlikeli hale gelecek. Yani skill kullanmaktan, bu adamın enerjisini harcamaktan ilk yarı kaçınmayacak kimse. Çünkü zaten tenacity'si de var üstünde. İlk yarı ve ikinci yarıda bir tenacity yapabildiğiniz için istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Bondlarına geldiğimiz gibi hem bize yarayacak buff'lı takımlara hem de debuff kuran takımlara yarayacak. İki takıma da yarayacak. 3-3 vermiş. Yani ne şiş yansın ne kebap yansın kafasına girmiş burada. Bu özellik beni mesela ilk gördüğüm zaman heyecanlandırmıştı. Çünkü Tsubasa'nın çalım attığı zaman %5 ileri gitmesi çok çılgın bir pozisyona erişim sağlaması anlamına geliyor. Fakat hala statlar belli olmadığı için ben muhtemelen iyi pas, iyi şutu zaten gördük. 535'lik bir şut olduğu söyleniyor üstünde gelen bilgilere göre. Ben çalımı muhtemelen şu anki step'teki olan transfer bölgesinde olan Tsubasa'dan almamız için onu uğraştıracaklar gibi bir inisiyatif aldım içime ama. Hadi bakalım, her neyse hayırlı olsun. Gelelim Kaptan Tsubasa'nın şu an oyuna gelecek kralın atak abi 39K atak gelmiş, 32K defans gelmiş, 32K fizik gelmiş. Adam tam bir manyak gelmiş yani. Ha, defansif skill'lerine çok önem vermemişler. Ham skill'lere bakıyorum abi. İşte neye çıkıyor bu bondurilerle? Bondurilerle falan hepsini söylüyorum. Burada herhalde büyük ihtimalle şunları da eklemişler. Şu an ne olduğunu yazmıyor. Good bilmem ne ıvır ıvır şeyleri falan yazıyorlar ama abi şöyle baktığım zaman dribble 13, 13, 12 şeklinde geliyor. Pası yani şutu falan şutör olarak geldiğini tam söylemek mümkün değil. Hem şutçu hem çalımcı bir kart gelmiş. Pası gayet yeterli. Yani şu anki mevcut böyle deli gibi intercept atanlara karşı bile belki enerjisi bittiği zaman durdurulamayacak bir pas gelmiş. Defansif özellikleri de fena gibi durmuyor şu an. Yani yüksek statlara sahipler. Fizik özellikleri de çok iyi. Yani oyuna domine edecek iki tane kart geldi. O yüzden çok dikkat etmemiz lazım. Gerçekten çok can yakacak. Yani şöyle diyeyim, şu anniversary dönemi bitene kadar ya da şöyle 1-2 ay boyunca bunlara yakın dengede kartlar çıkana kadar ne bileyim bunun pasını kesebilecek bir DM mesela Super Dream Fest'te veya bir AM veya bir defans veya çalımını kesebilecek veya Müller'in gol atabilecek bir forvet gelene kadar oyuna büyük ihtimalle minimum bir ay böyle, tabii minimum 1-1,5 ay Anniversary Super Fest Dream Fest'te falan gelebilir onlar. Oyunun iki tane hüküm sürecek kartı geldi benim fikrimce. Yani sizin de yorumları, düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum, tartışırız. Yani bunların ilk ön bakışını biz kim vardı? Şipşak, Kaan, Tafo, Morelex, Murat, Cemil filan. Akşam yaptığımız canlı yayından bir kesiti YouTube'da da hala var. Merak etmek istiyorsanız o sohbeti, muhabbeti oraya bakabilirsiniz. Şu anlık benden bu kadar. Hoşça kal.